Tıraş makineleri kendi aralarında başlık ve bıçak tiplerine göre birkaç farklı özellikte ayrılabiliyorlar. Remington'ın da kendi içerisinde kullanmış olduğu ve bizlere sunmuş olduğu cihazlar arasında Rotary Shaver ya da Foil Shaver başlığı adı altında, bıçak başlıkları adı altında birkaç farklı çeşidi mevcut. Bugün bu videomuzda Foil Shaver dediğimiz, küçüklüğümüzden bu yana görmeye alışkın olduğumuz, genellikle berberlerin de kullandığı ama aslında herkese kullanarak yanlış yaptığı, daha hassas ciltler, düz uzayan sakal ve daha seyrek çıkan benim gibi sakallar için uygun olan başlık türünü tanıtıyoruz. Foil Shaver standart olarak baktığımızda aslında bu büyüklükteki bir kafada tek bir silindirik yüzey olarak görürüz. Ama burada ise üç farklı yüzey var. Yine alışkın olduğumuz o silindirik yüzeyden iki adet, bir de ortada bulunan ve bu tasarımı hibrit haline getiren dikdörtgen bıçak. Bu folyo kaplı bıçaklar, yani silindirik yüzeyler normalde yine standartta simetrik olarak dizilen noktacıklardan oluşur. Ama burada yine o noktacıklar da farklı farklı açılar ve farklı farklı yüzey alanlarına bakarak o simetriden kurtulmuş ve o simetriden kurtularak da daha fazla alanda daha fazla tüy ve sakalı yakalayabilme hakimiyetini sağlamış. Aynı zamanda az önce de belirttiğimiz gibi bu tıraş başlığını hibritleştiren ortadaki dikdörtgen bıçaksa bu noktacıkların yakalayamadığı bütün tüyleri, en ince detayları bile oldukça rahat bir şekilde yakalayabiliyor. Bu sayede makineyi yüzünüzde çok daha az kullanarak hem daha az zamanda hem de daha az tahriş olarak tıraşınızı tamamlayabilirsiniz. Peki bütün bu işlemler bitti, tıraş olduk. Bu sakallar nereye gidecek? İç kısma biriken sakalları oldukça rahat ve kolay bir şekilde boşaltabiliyorsunuz. Artı olarak kutu açılımında göstermiş olduğumuz çift başlı fırçası sayesinde arzu ederseniz hızlıca fırça temizliğini gerçekleştirebilir. Arzu ederseniz de sadece başlıkların değil, burada çok kolay bir şekilde söküp takabildiğimiz bu bıçakların da çıkartılıp temizlenmesine ve hatta ileri dönemlerde tabii ki körelen bıçakların da yenisine cihazı değiştirmeden bıçakları değiştirmesine imkan sağlıyor. Remington Capture Cut arzu ederseniz ıslak, arzu ederseniz nemlendirilmiş ya da köpüklü sakallarda oldukça rahat tıraş olmanıza imkan sağlıyor. Cihazın kendisinin şarjlı olması ve taşınabilmesi sayesinde sadece evinizde değil, dilediğiniz her yerde tıraş olmanıza ve aynı zamanda akan suyun altında bile herhangi bir sıkıntıya sebebiyet vermeden rahatlıkla tıraş olmanıza imkan sağlıyor. Cihazın kendisine herhangi bir şarj adaptörü ya da bir elektrik adaptörü bağlamıyorsunuz.
Kutu içinden çıkan standına yerleştiriyorsunuz ki hemen arkasındaki yüzey alanıyla şarj standının üstündeki alanın denk gelmesi ve oldukça kolay bir şekilde kapatmanız ve adaptörü de hemen bu standın yanında bulunan bu bölgeye takmanız yeterli olacaktır. Yine kutu içerisinden çıkan ve daha uzun sakalların daha az kısaltılmasına imkan sağlayacak olan bir diğer aparat da başlığın üzerine çok rahat bir şekilde takılıyor. Bu daha kirli sakal bırakmak isteyenlerin ve çok fazla sinek kaydı tıraş olmak istemiyorum, birazcık daha o sakalları bırakmak istiyorum diyenlerin yardımına koşan oldukça pratik bir şekilde kullanılan başlık olarak karşımıza çıkıyor. Remington Capture Cut şarjlı bir tıraş makinesi. Peki standına koyduğunuzda ya da koymayı unuttuğunuzda ya da akşam elektrikleriniz kesildiğinde ve sabah uyandığınızda cihazın şarj olmadığını gördüğünüzde ne yapacaksınız? Hiç panik yapmanıza gerek yok. Elektriğe ulaştığınız ilk anda ve prize taktıktan sonraki beş dakika boyunca şarj etmeniz koşulunda otuz dakikalık gayet uzun süren bir şarj deneyimi elde edebilirsiniz. Günlük tıraşınızı gerçekleştirdiğiniz bıçağın haricinde ekstradan kafayı değiştirmeden ya da farklı başlıklara ihtiyaç duymadan kendi içerisine çok uygun bir şekilde entegre edilmiş ve bu entegrasyon sayesinde de çizgisinden ve dizaynından herhangi bir şey kaybetmemiş tek bir tuşla açılan trim yani düzeltici bıçakta yine ön tarafta bulunan ana açma kapama düğmesiyle çalışıyor. Bu trim bıçağını bütün tıraşınızı bitirdikten sonra daha küçük yüzey alanlarında, favorileriniz gibi yüzey alanlarında ve düzeltme yapmak istediğiniz yüz hatlarınız ya da sakal konturlarınızda ve çevrelerinizdeki bölgede rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Cihazın fiziksel yapısına baktığımız zaman dizaynı ve tasarımı tutuma, tıraş esnasındaki ve üzerinde bulunan materyaller sayesinde elden kaymama gibi özellikleri, ön taraftaki açma kapama düğmesi, arka tarafta trim'i açan açma kapama düğmesi ve cihazı açtığımızda üzerinde bize ne kadarlık şarjı olduğunu gösteren L E D paneli de burada gördüğünüz gibi yerini almış durumda. Kişisel bakım ve kişisel hijyen için kullandığımız cihazların da yine kendimize özen gösterdiğimiz gibi cihazların da hijyenik olması gerekiyor. Remington kullandığı materyaller itibariyle cihazların uzun ömürlü olmasına imkan sağlıyor. Artı olarak kullandığı materyal ve kaplamalar sayesinde bu cihazların, özellikle karşımızda duran Capture Cut gibi cihazların antimikrobiyal olmasını da olanak sağlıyor. Eğer siz de benim yüz tipim gibi çok fazla sakal barındırmıyorsanız, çıkan sakallarınız yumuşak ve seyrekse ya da cildiniz yine benim gibi hassas ve boyun altı bölgenizde çok sert sakal ve kıllar bulundurmuyorsanız, bugüne kadar Tıraş esnasında şarjlı tıraş makineleriyle köpüklü, ıslak ya da nemli sakallarda tıraş olunacağını bilmiyorduk. Tıraş makineleriyle bunları da mı gerçekleştirebiliyoruzun cevabını alabildiyseniz ve kendinize uygun, sizin kişisel hijyeninize önem veren ergonomik, şık, hafif ve zarif bir tıraş makinesi arıyorsanız işte Remington Capture Cut bütün bu söylediklerimi oldukça güzel bir şekilde yerine getiriyor.